Hep yanıldı ve yenilgilere uğradı. Ama atıldı yine de serüvenlere. Vakti olmadı acıların hesabını tutmaya, durup beklemeye, geri dönmelere vakti olmadı. Yangınlarla geçti ömrü ve hep yalnızdı. Ki onlar daima birer yalnızdırlar. Nerede doğmuştu ve ne zaman kopup gitmişti o kentten anımsamıyor artık. Hangi sokaktaydı ilk sevgili ve hala sürüp gider mi ilk öpüşmenin esrikliği? Gizlice buluşmaya gelen ve ölürcesine korkular geçiren o kız nerededir şimdi? Sensiz olursam yaşayamam diyen o liseli kız hangi kentte kaldı ve o sarışın, o afeti devran bekler mi hala atlas yataklara sererek yaşamanın anlamını? Üşüten bir acıydı belki her ayrılık, her yolculuk yangınların başladığı yereydi. Ama vakti olmadı hesabını tutmaya, aşkların, ayrılıkların ve acıların. İstese de kalamazdı vakti gelince, geyik sesleri yankılanınca yamaçlarda, yürek burkulması ve hüzün ve keder aralıksız doldururdu acıların bohçasını. Dudaklarında öpüşlerin gül esmerliği, içinde kıpırdanıp durur ufuk çizgisi. Ay bile soğuktur o zaman, bir buz parçasıdır. Çaresiz çıkılacaktır o yolculuklara, ki bir ömrün karşılığıdır serüvenler. Biraz da serüven yaşamak. Belki yatkındı büyük yolculuklara, ki serüvenler daima büyük aşklar ve büyük yolculuklarla başlar. Anıları, aşkları ve bir kenti bırakıp gidebilirdi apansız. Apansız başlardı yolculuklar. Hangi saatinde olursa günün ve hep kar yağardı nedense, durmadan kar yağardı yol boyunca ve nasılsa yok olup giderdi hüzün. Kent görünmez olunca arkada ne bir veda sözcüğü dökülürdü dudaklarından ne de dönüp bakardı geriye bir kez olsun. Ne zaman yollara düşse biterdi acılar. Gül yüzlü sular fışkırırdı toprağın karnından. Kavaklarsa oynak bir çingene kızı, her kıpırdanışta açılıverir uzun ince bacakları. Mekan tutmak, her akşam aynı ufukta, güneşin batışını seyretmek ölümdür biraz. Ölümdür biraz hep aynı yatakta, aynı kadınla sevişerek sabaha varmak. Kitapları hep aynı raflara sıralamak, aynı eşyayı kullanmak eskimektir biraz. Soluk soluğa yaşamalı insan, her sabah yeni şeyler görebilmeli ve cehenneme dönse de bir ömür. Mutlaka bir şeyler değişmeli her gün.
Ey o büyük yolculukların ürperten heyecanı, okyanusların dalgalarının sesleriyle dol bu ömre, ölüme ve aşka durmadan kement atan serüvenlerle geçsin yaşamak. Buz tutmuş bir dünya ortasında yollara düşerdi. O hep aynı ıslıkla, önünde dağlar, uçurumlar, sarsılan gök, yarılan toprak, çelik uğultularla burgaçlanırken yaşamak işte öylesine kucaklardı onu ve her nasılsa keklik sekişli bir aşkın sevinci dolardı yüreğine, çıkarıp atardı o zaman deli bir ırmağa, ne kalmışsa bir önceki serüvenden. Soluk soluğa yaşadı kentleri, aşkları. Bağlanacak kadar kalmadı hiçbirinde. Pervasız bir acemi, bir çılgın, soyu tükenen bir bilgeydi belki de. O yalnız kaybetmesini öğrendi ömründe. Avucundan dökülen kum taneleriydi her şey. Ne bir serseriydi ne de yılgın bir savaşçı. Ama kendi kafasıyla düşünen ve hakkında ölüm fermanları çıkartılan biriydi belki. Sevince deli gibi severdi. Pervasız severdi sevince. Dövüşmek ancak ona yakışırdı. Ona yakışırdı aşklar ve yolculuklar. Yoktu bağlandığı herhangi bir şey. Bulutlar gibi çekilip giderdi seslerin arasından. Ne bilir ömrün değerini bir çılgın? Yalnızca kendini yaşamayı nereden bilebilir? Ve başarısız eylemler çağında o kaçabilir mi binlerce kez ölmekten? Yerleşik yargıları olmadı hiç. Kurmadı güzel gelecek düşleri. Nerede bir yangın, nerede tehlike, o mutlaka oradaydı birdenbire. Dinsizdi, özgür sayılırdı belki ama bağlanmazdı özgürlüğe de. Hiçbir yerde yeterinden çok kalmadı. Beklemedi anılar sarnıcının dolmasını. Şikayetsiz yaşadı yaşadığı her günü, yoktu yüreğinde pişmanlıkların izi. Ayrıntıların izi kalmamış artık. Üst üste yaşanmakta ayrılıklar. Ve bir bulut gibi sıyrılıp gitmiştir dağların, denizlerin üzerinden. Geride kalan ne varsa soluktur şimdi. Titreyen kandiller gibi sönmek üzeredir. O eski konaklar gibidir anılar. Gül bahçeleri, sessiz koru ve orman, belki sağanak boşanır apansız. Yüzyıllık bir yağmur başlar. Ve sinsi bir hastalığa dönmeden alışkanlıklar, yok olup gider her şey, belki kül olur.
Hırçın bir okyanustur yürek. Dar gelir ufuk ve mutluluklar çevreni. Anılarsa birer çıban izidir. Yaşanmaz onların ölgün gölgesinde. Durgun bir su gibi aktı mı yaşamak ve zaman uysal bir kısrak gibi dingileşti mi, anısız kalınmıyor artık ne yapılsa. Kuşatıyor yolları, aşkı ve ömrü, bekleyişleri kemiren çakal sesleri. Oysa bütün köprüler yakılmalı ayrılık vakti ve herhangi bir şeyle eşit olmaksızın yollara düşülmeli habersiz ve sessiz. Çürük bir diş gibi kanırtıp kentleri, dünyanın ağzını kanlar içinde bırakmalı. Ve bir ömrün olgunlaştıramayacağı acemilikler toplamı ve bir çılgın boyun eğmedi kendine bile. Seçmek zorunda kalmadı yaşamayı. Nasıl bağlanmadıysa yere ve zamana, bağlanmadı kendine de ömür boyu. Dağlara tırmanan atlar gibi soluk soluğa yaşamak istedi dünyayı. Bir şahin gibi bulutlara kurdu dumanlı sevdaların yörük çadırını. Sıradan bir gezgin değildi hiç. Dövüşür gibi yaşadı yolculukları. Belki korkusuz sayılmazdı büsbütün. Korkardı korkulara düşmekten zaman zaman. Ve bütün gemileri yakıp yollara düşerdi o hep aynı ıslıkla. Mutlu muydu? Hiç düşünmedi böyle şeyleri. Umutlardansa nefret etti daima. Hep yanıldı ve yenilgilere uğradı. Ama atıldı yine de serüvenlere. Pervasız bir acemi, soyu tükenen bir bilgeydi belki de. Ama bir şey vardı yine de. Başarısız ihtilallerden kendine kalan.